Başbakan hafta sonu Çanakkale'deydi. Erdoğan'ı görmek isteyenler de yollara döküldü. Ama bir köy vardı ki Selamsız Köyü'nün kaderini yaşadı. Selamsız Bandosu filmi Çanakkale'de gerçek kahramanlarıyla yeniden sahnelendi.
Her şey tamam değil mi? Bir eksik yok ya.
Şener Şen'in başrolünü oynadığı film hala hafızalarda. Devlet büyüğü gelecek diye günler öncesinden hazırlanmaya başlayan, hatta bando bile kuran kasabalılar.
Telaşlanmayın, kıpraşmayın, düzgün durun.
Selamsız'ın köylüleri büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Günlerce hazırlandılar, sabırsızlandılar ama Cumhurbaşkanı'nı taşıyan tren durmadı bile. İşte filmdeki senaryonun tıpatıp aynısı. Selamsız kasabasının başına ne geldiyse Çanakkale'de Ağaköylülerin başına da o geldi.
Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyor.
Kesilecek dananın görevlileri de hazır, başbakana sunulacak çiçeğin nöbetçisi de belli.
Bu hengamede çiçeği unuttuk biz. İyi ettin de getirdin.
Başbakan gelecek diye bekleyenler, pankartları açanlar, en güzel giysilerini giyenler adeta yıkıldılar. En çok da muhtar perişan oldu.
Ben yani şimdi bu insanlara nasıl cevap vereyim yani? Yani bu 2 dakika bir oturup... He?
Otobüsteki başbakanla filmdeki trenle geçen Cumhurbaşkanının bir farkı var. Bu fark Ağaköylülerin de dikkatinden kaçmadı.
El sallardı ya.
İnsan şöyle bir kendini gösterirdi arabadan, değil mi? Bay bay yapabilirdi.
Saat 12'den beri
Emniyet müdürü köylüleri sakinleştirmeye çalıştı.
Programlı bir yer. Programlı olduğu için zamanında oraya gitmesi lazım.
Gülen yüzler artık asıktı. Köy muhtarı Bahattin Akarçay hemen telefona sarıldı.
Sayın milletvekilim, ben bu insanlara bak şey yapıyorlar yani. Allah aşkına burada toplanmış 1500 kişi.
bunca köy halkı 12'den beri yolda.
Üzüldük tabii canım. Arkadaşlar çıkışta vuruyor, çıkışta.